Merhaba arkadaşlar. Bugün yine 15 sefer kazandım. Ama bu sefer bir sürü şans şeyimiz var. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bunu aç, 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 bunu aç. Başka var mı yok? Bakalım ne çıkacak? Çıkmadı. Yine çıkmadı. Oğlum bir şey ver ya. Ne oldu? Vampir geçti. Vampir geçti. Vampir geçti. Hadi Allah'ım. Allah'ım inşallah bana güzel bir şey çıkar. Güzel bir şey neden çıkmıyor bana? Burada bir mitik gördüm, bir dur. Çok az kaldı, bir şey çıkmaz ki daha. Bak çıkmıyor. Ne oldu? Aa, bir şey çıkmadı ki. Bu kadar uğraşıyorum bak. Bir gram çıkmıyor. Bir gram. Ben bıktım ya. <laughs>